2025 yılı boyunca Türkiye'de siyasi gelişmelerden spora, toplumsal olaylardan ekonomiye kadar birçok önemli gelişme gündemi meşgul etti. Bu videoda 2025'te Türkiye gündemini en çok meşgul olayları Ocak ayından Aralık ayına kadar kronolojik olarak ele alacağız. Cezaevinde PKK elebaşı Öcalan ile görüşen Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi heyeti, siyasi partilerle görüşme turu kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştü. 3 Ocak, Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, 2024 yılı tüketici fiyat endeksi enflasyon oranını %44,38 olarak açıkladı. 10 Ocak, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi, mecliste ortak grup kurmak için Yeni Yol isimli parti altında birleşti. 13 Ocak, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'ne bağlı Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atandı. Eş başkanlar tutuklandı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ve 46 kişi ihaleye fesat karıştırma ve rüşvet iddiasıyla gözaltına alındı. 17 Ocak, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tutuklandı. 20 Ocak, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı Cem Aydın hakkında soruşturma başlatıldı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gözaltına alındı. 21 Ocak, Bolu Kartal Otel'de yangın çıktı. Şubat 2025, 1 Şubat, Yeni Doğan Çetesi davası sanıklarından Doktor İlker Gönen, cezaevinde intihar etti. 5 Şubat, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında 7 yıl 4 ay hapis cezası istemiyle iddianame düzenlendi. Suriye'de geçiş dönemi başkanı ilan edilen Eşşera, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetlisi olarak Ankara'ya resmi bir ziyaret gerçekleştirdi. 14 Şubat, Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Arif Aras hakkında soruşturma başlatıldı. 15 Şubat, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yönetimindeki Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandı. 24 Şubat, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yönetimindeki Kağızman Belediyesi'ne kayyum atandı. 27 Şubat, Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler gözaltına alındı. Mart 2025, Türkiye için kritik gelişmelerin ayı oldu. Siyasi krizler, gözaltılar ve protestolar ülke gündemini sarstı. Gelin, ay boyunca yaşanan önemli olaylara birlikte bakalım. 1 Mart tarihinde Zorlu Holding Genel Müdürü Cem Köksal gözaltına alındı ve görevinden istifa etti. İş dünyasında sarsıcı bir gelişmeydi. 14 Mart tarihinde televizyon ve Pozitif Fund'a el konuldu. Sahibi Erkan Kork gözaltına alındı. Medya ve finans dünyası bu gelişmelerle çalkalandı. 18 Mart tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması iptal edildi. Siyasi tartışmalar hız kazandı. 19 Mart tarihinde Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanı ve Şişli Belediye Başkanı ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi Danışmanı Murat Ongun dahil 84 kişi yolsuzluk ve terör soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Gazeteci İsmail Saymaz da Gezi Parkı soruşturması kapsamında gözaltına alındı. İstanbul genelinde 19 Mart ile 23 Mart tarihleri arasında eylem yasağı getirildi. İse Borsa İstanbul'dan çıkarıldı. Bu gelişmelerin ardından Türkiye genelinde protesto gösterileri başladı. 21 Mart tarihinde İstanbul Barosu Başkanı İbrahim Kaboğlu ve yönetimi görevden uzaklaştırıldı. 23 Mart tarihinde Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Aynı gün Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhurbaşkanlığı ön seçimini gerçekleştirdi. Beylikdüzü ve Şişli Belediye başkanları da tutuklandı ve Şişli Belediyesi'ne kayyum atandı. 26 Mart tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nuri Aslan, Beylikdüzü Belediyesi Başkan Vekili Önder Serkan Çebi görevlerine başladı. 27 Mart tarihinde Bursa ilinde, Uludağ'da bulunan bir otelde çıkan yangında milli sporcu Berkin Usta ile ailesi hayatını kaybetti. Ülke bu acı sarsıldı. 29 Mart tarihinde Maltepe ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Ekrem İmamoğlu'na destek amacıyla özgürlük mitingi düzenlendi. Protestolar ve siyasi tartışmalar Mart ayını gündemin merkezine taşıdı. Mart 2025, Türkiye'de siyasi krizler ve toplumsal hareketlilikle dolu bir ay olarak kayıtlara geçti. Önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeler ülkenin geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Nisan 2025, Türkiye, siyasetten spora, toplumsal olaylardan doğal afetlere kadar yoğun bir ay yaşadı. Ayın 2 Nisan günü, ülke genelinde bir günlük genel ekonomik boykot yapıldı. Vatandaşlar, ekonomik tepkilerini alışveriş yapmayarak gösterdi. 6 Nisan'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin 21. olağanüstü kurultayı gerçekleştirildi. Kurultaya tek aday olarak giren Özgür Özel, yeniden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı seçildi. 9 Nisan, Türk voleybolu adına önemli bir başarıya sahne oldu. Ziraat Bankkart Erkek Voleybol Takımı, 2024-2025 sezonu Avrupa Voleybol Konfederasyonu Kupası şampiyonu oldu. 22 Nisan'da kadın voleybolunda bir başka büyük başarı yaşandı. Vakıfbank Spor Kulübü, 2024-2025 sezonu Sultanlar Ligi şampiyonu oldu. 23 Nisan günü İstanbul'da 6,2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem, kent genelinde kısa süreli paniğe neden oldu. 26 Nisan'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen operasyonlarda ikinci dalga gerçekleştirildi. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısının da aralarında bulunduğu 47 kişi gözaltına alındı. 27 Nisan ile 4 Mayıs tarihleri arasında 60. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu düzenlendi ve ayın sonunda 29 Nisan'da Ziraat Bankkart 2024-2025 sezonu Efeler Ligi şampiyonu olarak sezonu zirvede tamamladı. Kısacası Nisan 2025, Türkiye'nin hafızasında hareketli, tartışmalı ve başarılarla dolu bir ay olarak yerini aldı.
Mayıs 2025, Türkiye'nin gündeminde hareketli ve tartışmalı bir ay olarak yer aldı. Ayın ilk günü 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda düzenlenen eylemlerde 372 kişi gözaltına alındı. 3 ve 4 Mayıs tarihlerinde 2024-2025 sezonu Kadınlar Şampiyonlar Ligi dörtlü finali İstanbul Ülker Arena'da gerçekleştirildi. 4 Mayıs'ta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen bir cenaze töreni çıkışında saldırıya uğradı. 8 Mayıs'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabına Türkiye'de erişim engellendi. 12 Mayıs'ta ise terör örgütü PKK 5 ila 7 Mayıs tarihlerinde düzenlenen kongreyle örgütü feshederek silahlı mücadelesini sonlandırdı. 14 Mayıs'ta 2024 ila 2025 Türkiye Kupası'nın şampiyonu Galatasaray oldu. 18 Mayıs'ta ise 2024 ila 2025 Süper Lig şampiyonu yine Galatasaray olarak belirlendi. 20 Mayıs'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan 3. dalga operasyonda 22 kişi gözaltına alındı. 23 Mayıs'ta gerçekleştirilen 4. dalga operasyonda ise 49 kişi gözaltına alındı. 25 Mayıs'ta Fenerbahçe, Monaco'yu 81-70 mağlup ederek ikinci kez Euroleague şampiyonu oldu. Ayın son günü 31 Mayıs'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik 5. dalga operasyonda aralarında Büyükçekmece, Gazi Osman Paşa ve Avcılar Belediye Başkanlarının da bulunduğu toplam 47 kişi gözaltına alındı. Mayıs 2025, Türkiye tarihinde hem spor hem siyaset alanında önemli gelişmelerin yaşandığı bir ay olarak hafızalara geçti. Haziran 2025, Türkiye'nin gündeminde hareketli ve tartışmalı bir ay olarak öne çıktı. 2 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. Genel Kurultayı sırasında usulsüzlük iddialarına ilişkin dava açıldı. 3 Haziran'da Muğla'nın Marmaris ilçesi açıklarında 5,8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bir kişi hayatını kaybederken 69 kişi yaralandı. 5 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlı Avcılar, Büyükçekmece, Gazi Osman Paşa, Ceyhan ve Seyhan Belediye Başkanları görevlerinden alındı. 17 Haziran'da Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ tahliye edildi. 18 ile 22 Haziran tarihlerinde 2025 FIVB Kadınlar Voleybol Milletler Ligi 2. hafta 4. grup maçları İstanbul Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. 19 Haziran'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Pehlivan tutuklandı. 22 Haziran'da gazeteci Fatih Altaylı tutuklandı. 24 Haziran'da Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. 25 Haziran'da 2024 ila 2025 Basketbol Süper Ligi'nin şampiyonu Fenerbahçe oldu. Ayın son günü 30 Haziran'da Leman dergisinde yayımlanan bir karikatür nedeniyle 4 kişi gözaltına alındı ve dergi binası önünde protesto gösterileri yapıldı.
Temmuz 2025'te Türkiye'de yaşanan önemli gelişmeler. Temmuz ayının ilk günü, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen bir soruşturma kapsamında eski belediye başkanı Tunç Soyer ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun da aralarında bulunduğu 157 kişi gözaltına alındı. 2 Temmuz tarihinde İklim Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek yasalaştı. 4 Temmuz günü Cumhuriyet Halk Partili Manavgat Belediyesi'ne yönelik bir yolsuzluk operasyonu başlatıldı. Aynı gün içerisinde İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Tunç Soyer tutuklandı. 5 Temmuz'da siyasi gündem daha da hareketlendi. Cumhuriyet Halk Partili Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere gözaltına alındı. Daha önce tutuklanan Büyükçekmece Belediye Başkanı Akgün'ün yerine seçilen Başkan Vekili Ahmet Şahin de gözaltına alındı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ise gözaltına alındıktan sonra tutuklandı. Aynı gün spor tarihine geçen bir gelişme yaşandı ve Zeynep Sönmez tenis turnuvasında tek kadınlar kategorisinde 3. tura yükselen ilk Türk tenisçi oldu. 6 Temmuz tarihinde Kuzey Irak'ta devam. Pençe Kilit Harekatı sırasında metan gazı zehirlenmesi sonucu 12 Türk Silahlı Kuvvetleri personeli hayatını kaybetti. 8 Temmuz'da Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar tutuklandı. 9 Temmuz günü Sözcü Televizyonu, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından 10 gün süreyle kapatıldı. Aynı tarihte sosyal medya platformunda yer alan yapay zeka aracı Grok'a erişim engeli getirildi. 10 Temmuz'da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı görevine Burhanettin atandı. Aynı gün Cumhuriyet Halk Partili Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı gözaltına alındı. 11 Temmuz tarihinde PKK tarafından sembolik bir silah bırakma töreni düzenlendi. 12 Temmuz'da Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Demokrasi ve Emek Partisi arasında yeni bir siyasi ittifak duyuruldu. 14 Temmuz'da Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı tutuklandı. 22 Temmuz tarihinde Memleket Partisi olağanüstü kurultay düzenleyerek partinin kapatılması yönünde karar aldı. 23 Temmuz'da Türkiye ile Birleşik Krallık arasında savaş uçaklarının tedarikine yönelik bir anlaşma imzalandı. Aynı gün Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde çıkan orman yangınında 11 orman işçisi hayatını kaybetti. 25 Temmuz'da Hatay'da yüksek ateş nedeniyle tedavi altına alınan iki asker yaşamını yitirdi. 29 Temmuz tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik 9. dalga operasyon kapsamında İstanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmeleri Genel Müdürü İrfan Demet'in de aralarında bulunduğu 25 kişi gözaltına alındı. 30 Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi Terörsüz Türkiye Komisyonu'na katılma kararı aldığını açıkladı. 31 Temmuz, Galatasaray'a 75 milyon bedelle transfer olan Osimhen, Türk futbol tarihinin en pahalı futbolcusu olarak tarihe geçti.
Ağustos 2025, 3 Ağustos, Gökhan Erdem, Blue Origin şirketinin New Shepard, NS-34 göreviyle uzaya çıkarak Türkiye'nin 3. astronotu oldu. 5 Ağustos, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere görevine iade edildi. 10 Ağustos, Balıkesir ilinde 6,1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 14 Ağustos, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ederek Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldı. 15 Ağustos, Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de aralarında bulunduğu 44 kişi gözaltına alındı. 18 Ağustos, Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney tutuklandı. 23 Ağustos, kur korumalı mevduat uygulaması sona erdi. Eylül 2025, spor, siyaset ve güvenlik alanlarında peş peşe yaşanan olaylarla dikkat çekti. 1 Eylül, Milli Kaleci Uğurcan Çakır, 27,5 milyon avro artı katma değer vergisi bedelle Galatasaray Spor Kulübü'ne transfer oldu. Bu transferle birlikte Süper Lig tarihinin en pahalı Türk futbolcusu ve en pahalı Türk kalecisi unvanını kazandı. 2 Eylül, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. İstanbul İl Kongresi mahkeme kararıyla iptal edildi. İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak Gürsel Tekin atandı. 4 Eylül, Cumhuriyet Halk Partili Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in ve aralarında bulunduğu 13 kişi tutuklu yargılanmak üzere tahliye edildi. 5 Eylül, Cumhuriyet Halk Partisi 21 Eylül tarihinde olağanüstü kurultay yapılmasına karar verdi. 6 Eylül, Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler yeniden tutuklandı. 7 Eylül, Türkiye Kadın Milli Voleybol Takımı 2025 Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya kazandı. Aynı gün, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Binası polis tarafından abluka altına alındı. 8 Eylül, İnternete erişim kısıtlandı. Gürsel Tekin, polis baskını eşliğinde Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı binasına girdi. Parti binasının kapatılmasına karar verildi. Aynı gün İzmir'in Balçova ilçesinde bir polis karakoluna silahlı saldırı düzenlendi ve iki polis hayatını kaybetti. 10 Eylül, Yenilik Partisi 2017 Anayasa referandumunun iptali için mahkemeye başvurdu. 11 Eylül, Can Holding'e ait 121 şirkete el konuldu. Aynı gün Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi'nin iptaline ilişkin açılan dava reddedildi. 13 Eylül, Cumhuriyet Halk Partili Bayrampaşa Belediye Başkanı Mutlu'nun da aralarında bulunduğu 48 kişi gözaltına alındı. 14 Eylül, Zafer Partisi 3. Olağanüstü Tüzük Kongresi'ni gerçekleştirdi. Türkiye Milli Basketbol Takımı ise Avrupa Basketbol Şampiyonası 2025'te gümüş madalya kazandı. 15 Eylül, Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı Nurullah Efe Ankut gözaltına alındı. 16 Eylül, Bayrampaşa Belediye Başkanı Mutlu tutuklandı. 17 Eylül, Diyanet İşleri Başkanlığı görevine Ali Erbaş'ın yerine Safi Arpaguş atandı. 19 Eylül, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirildi. Aynı gün Kapadokya'da bir peri bacası yıkıldı. 21 Eylül, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 22.
Olağanüstü kurultayında Özgür Özel yeniden genel başkan seçildi. Bayrampaşa Belediye Meclisi'nde İbrahim Kahraman başkan vekili oldu. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yeni başkanı ise Saadettin olarak belirlendi. 23 Eylül, Cumhuriyet Halk Partili Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde görevli 13 kişi gözaltına alındı. 24 Eylül, Cumhuriyet Halk Partisi Olağanüstü İstanbul İl Kongresi'nde Özgür Çelik yeniden il başkanı seçildi. Aynı gün Fenerbahçe, 2025 Erkekler Basketbol Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı. 26 Eylül, Gürsel Tekin, Barış Yarkadaş ve Berhan Şimşek'in de aralarında bulunduğu 6 kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edildi. 30 Eylül, Kasımpaşa Spor Kulübü'ne kayyum atandı. Ekim 2025'te Türkiye'de yaşanan önemli gelişmeler. 1 Ekim'de Gezi Parkı davasında yargılanan menajer Ayşe Barım tahliye edildi. Ancak yalnızca bir gün sonra 2 Ekim'de Ayşe Barım yeniden tutuklandı. 4 Ekim'de Küresel Sumud Filosu'na katılan Türk aktivistler İstanbul'a gönderildi. 7 Ekim'de Adalet ve Kalkınma Partisi eski milletvekili Hüseyin Kocabıyık tutuklandı. 8 Ekim'de aralarında 19 ünlü ismin de bulunduğu geniş çaplı bir uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Aynı gün Fenerbahçe Kadın Voleybol takımı 2025 Voleybol Şampiyonlar Kupası'nı kazandı. 9 Ekim'de Bayrampaşa Belediye Meclisi Başkan Vekilliği seçimi iptal edildi. Aynı gün Ziraat Bankkart Erkek Voleybol takımı 2025 Türkiye Spor Yazarları Derneği Cumhuriyet Kupası'nı kazandı. 16 Ekim'de Birleşik Krallık'tan alınan 12 adet 2. El Martin 130 tipi askeri nakliye uçağı Türkiye'nin askeri envanterine alındı. 19 Ekim'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Tufan Erhürman kazandı. 21 Ekim'de Madde Ahmet Minguzzi cinayeti davasında iki sanığa 20'şer 4 yıl hapis cezası verildi. Diğer iki sanık ise tahliye edildi. Aynı gün İYİ Parti'den ihraç edilen Ümit Dikbayır Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Ziraat Bankkart Erkek Voleybol Takımı 2025 Voleybol Erkekler Şampiyonlar Kupası'nı kazandı. 24 Ekim'de Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı davası reddedildi. Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu'na bağlı TÜRŞAT Voleybol Takımı maddi imkansızlıklar nedeniyle faaliyetlerini sonlandırdı. Aynı gün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, ihaleye fesat karıştırma suçlamasından beraat etti. Ancak hakkında casusluk soruşturması başlatıldı. Bir televizyon kanalına kayyum atandı. 26 Ekim'de yenilenen Bayrampaşa Belediyesi Başkan Vekili seçimini Cumhur İttifakı adayı İbrahim Akın kazandı. 27 Ekim'de casusluk soruşturması kapsamında Ekrem İmamoğlu, Merdan Yanardağ ve Necati Özkan tutuklandı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, 152 hakemin bahis oynadığını açıkladı. Aynı gün Türkiye, 20 adet savaş uçağı alımı için Birleşik Krallık ile anlaşma imzaladı. Balıkesir'de 6,1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 28 Ekim'de seri üretimi başlayan Altay Ana Muharebe Tankı'nın ilk 3 adedi Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi. 29 Ekim'de Kocaeli'nin Gebze ilçesinde 7 katlı bir bina çöktü. Olayda 4 kişi hayatını kaybetti. 31 Ekim'de Bolu Kartal Otel yangını davasında otel sahibi dahil 11 sanığa 34 kez müebbet hapis cezası verildi. Kasım 2025 1 Kasım, TOHH kurucusu Fatih Özer cezaevinde ölü bulundu. 7 Kasım, futbolda bahis operasyonu kapsamında Kasımpaşa ve Eyüpspor kulüplerinin başkanları dahil 21 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. 8 Kasım, Kocaeli Dilovası'nda bir parfüm deposunda patlama ve yangın sonucu 6 kişi hayatını kaybetti. 11 Kasım, Furkan Bölükbaşı, Cumhurbaşkanına tehdit suçlamasıyla tutuklandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesi tamamlandı. Ekrem İmamoğlu'nun 2352 yıla kadar hapsi istendi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait 130 kargo uçağı Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü. 20 asker hayatını kaybetti. Diyarbakır Kulp'ta köprü inşaatındaki çökmede 4 işçi öldü. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer 377 gün sonra tahliye edildi. 12 Kasım, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılması için Yargıtay'a bildirim yaptı. 13 Kasım, Orman Genel Müdürlüğü'ne ait uçak Hırvatistan'da düştü. Pilot hayatını kaybetti. 18 Kasım, Gelecek Partisi'nden istifa. İstanbul Milletvekili Doğan Demir, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. 27 Kasım, Vatikan Devlet Başkanı Papa 14 resmi ziyaret için Türkiye'ye geldi. 29 Kasım, Cumhuriyet Halk Partisi 39. Olağan Kurultayında Özgür Özel 4. kez Genel Başkan seçildi. Aralık 2025 3 Aralık, Türkiye, Akhisar Hafif Korvetini Romanya'ya ihraç ederek ilk kez Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye savaş gemisi satışı gerçekleştirdi. Fenerbahçe Kadın Basketbol Takımı 2025 Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı. 5 Aralık, futbolda bahis soruşturması kapsamında Adana Demirspor eski başkanı Murat Sancak, eski hakemler Ahmet Çakar ve Zorbay Küçük, Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş ve Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı dahil 46 kişi gözaltına alındı. 16 Aralık, Gain Medya ve bağlı şirketlerine yasa dışı bahis ve suç gelirinin aklanması gerekçesiyle operasyon yapıldı ve kayyum atandı. Videomuzda Aralık ayındaki bugüne kadar yaşanan olaylara ağırlık verdik. Şimdi bugünden itibaren 2025'e elveda diyebilir ve 2026'ya hoş geldin diyebiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.